Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte A V M yapıyoruz, devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir ilk ve iki, bir ve ikisini çektik, bu da üçüncü bölümü. Arkadaşlar siz o videoya çok like attınız arkadaşlar. Önceki videoya, arkadaşlar ben önceki videoya biliyorsunuz ki arkadaşlar on like istedim, siz elli beş like attınız arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Yani elli beş like attınız. Çok ama çok teşekkür ederim. Hatta bunun bir teşekkür videosu attım. Shorts, onunla, yani shorts videosu, onunla izleyelim. Bu arada iki yüz, iki yüz yetmiş dokuz para birikmiş. Ve şu an üç yüz otuz k var. Biliyorsunuz ki en sonki bölümde üçüncü katı yapmıştık. Şimdi yani üçüncü katı yapmıştık galiba, yani öyle hatırlıyorum. Şimdi şuradaki parayı da alalım. Orada para gelmedi. Oyun şu an bug'da, yani oyundan yüklenmiyor. Şimdi tabii heh, geldi. Şimdi asansörü tabii daha oyun iyice. Evet, en son üçüncü katı böyle market yaptık ve bıraktık. Yani şimdi bugün üçüncü katı tam komple tamamlamaya çalışacağız. Şimdi bakın dayılar markete geliyor. İyi. Tabii biz ne yapıyoruz? Sağlık için uğraşıyoruz da. Abi bu yüklemiyor, dur. Ne? Ne oluyor oğlum? Oyun her şey yüklenmedi. Burada paradan şimdi geldi. Oyun şu an baktı ya. Dur bir dakika arkadaşlar, şunu çözüp hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldi. Az önce oyun donmuş da. Şimdi donmuş oğlum, bir şey olmuyor. Onu alıyorum. Ya Allah. İşte Allah. Oha. Her şey sonradan yüklendi. Ne oluyor oğlum? Ve kırdı uzağa. Şunu aldık. Bu arada arkadaşlar ben şu an yani oyunu sil... Lan! Heykel mi yapıyoruz? Adam bak. Aa, topla koydum. Oh. Oha yani. sekiz bin yedi yüze çiçek mi olur ya? Oha. Oğlum heykeller kuruyor. Bak üçüncü kat değil de. Bu arada arkadaşlar ben e, oyunun sesini kıstım da ve yerinde kurduk. Şimdi artık ikinci dükkanımızı açalım. Tabi açabilirsek ya. Ne diyor? İyi. Bence genel kuralım, kuralım bunu. Oha, şunları alalım. Bakalım iyi bir dükkan mı? Tabi şu an yüklenmiyor da yavaş yavaş yükleniyor.
Aha. Oldu. Ha, bitti şimdi. Bunlar Allah ya, bunlar bir şey bu arada arkadaşlar. Ee, ben biliyorsunuz ki siz bu seriyi çok seviyorsunuz. Bu arada like istiyorum arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar yine bu sefer arkadaşlar on like yine bu videoda on like atarsanız bunun yine devamı gelecek bu arada. Arkadaşlar bugün iki video gelebilir. Yani hatta üç video, çünkü shorts videosu attım ya, shorts videosu attığım için onu sayabiliriz. Burada hemen müşteriler çok gelmeye başladı. Yalnız burası niye kurumalı lan? Ben burada düşerim mesela. Paramız yetiyor. Alalım bakalım şu. Oğlum hiç para yetmiyor. Şunu aldım. Oğlum bundan kurduk ki biz ya. Aşağı kurmuştuk. Oha. Oğlum para çok az kaldı ya. Aa, oo ama. Baya para birikmiş lan. İyi. Abi hiç hep de böyle oluyor ya. Ama bak bana gidiyor. Oğlum bu çamaşır. Aa, biz bunu dün kurduk bunu ya. Dünkü. Arkadaşlar e, biliyorsunuz okullar tatil geliyor. Karne alacağız. Bu arada ben karnemi e, okul notuma göstereceğim bir video atacağım. Onu söyleyeyim. Bakalım arkadaşlar şu anki bu videoya yorumlarına ben sizce ne aldım? Düz mü geçtim? Teşekkür mü? Takdir mi aldığımı videonun altına yazın da. Abi oyunu dur, şu oyun çıktı. Ha. Yazın arkadaşlar bu arada. Yazın arkadaşlar. Ee, yani ben de bakarım yorumlara arkadaşlar. Onu söyleyeyim mi? Yorumlar da açık olacak. Burada bu kod boya para lan. Ama para gelmiyor. An oyundan attı beni ya. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Az önce bir şey oldu. Sıkıntı oldu. O yüzden devam ediyoruz. Şimdi dükkanlarım nerede? Oğlum bakkala kaç kişi geliyor? Oğlum hiç kimse gelmiyor lan. Ana.
Elektrik diyor ki elektrik çok açın diyor da. Ablacım elektrik neyse masaj biz yaptık mı lan diyeceğim. Ne oluyor oğlum? Biz bunu yapmadık arkadaşlar galiba. Oha. Perdeleri çekiyoruz çünkü masaj değil mi? Şimdi buraya koltukları koyalım. Aa bitti. Adam geldi mi? Yok gelmedi. Oğlum adam gelmedi lan. Oğlum oyun o kadar donuyor ki. Bir de ben arkadaşlar internetsiz odada çekiyorum çünkü sessiz olsun diye. Ses girmesin diye de. İnternet var da bu odada çok az var şu an. Bak üstündeyim bile gelmiyor. Ha şimdi geldi. Ha spor yapalım lan, spor iyidir. Tabii yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Oyun yüklenmiyor. Adam ne taşıyor oğlum? Taş mı taşıyor? Dayı, dayı oğlu. Adam yıkıyormuşuz bir de bunu, yıkılıyormuş ama. Olmaz öyle. Aha. E onu ben seçtim ya şu. Şimdi oldu. Aha yüklendi. Abi yüklenmiyor. Niye yüklen- Oğlum yüklenmiyor diyorum, hemen yükleniyor Allah. Aha yüklendi. Aha o da yüklendi. Aha sıra buraya geldi. Lan. Bu gelmiş. Oğlum burası neden bitmedi diyecektim ki neden bitmediğini şimdi anladım. Bunu anlamışım. Ne oluyor ya? Abi de sonradan geldi. Aa alabiliyor muyuz lan? Alabiliyoruz lan. Ama gelmiyor. Aa geldi. Ne geldi? O oha.
Golf sopası geldi lan. Abi bak oğlum iyi çalış oğlum, kafana geçerim. <laughs> Şimdi bizim paramız tabii ki de yetmiyor. Şimdi şşş. Oğlum, al kafana vururum ha, düzgün dur. Buranın patronu benim lan. <laughs> Dedi arkadaşlar bu arada bunun devamı için dediğim gibi şöyle bir on like atın yine. Oo, iki yüz elli k para birikmiş lan. Ama alınmıyor. Gelsene lan, niye gel? Oha geldi şimdi. Bağırınca geliyor. Önümden çıkın vallahi. Dur şunu saklayayım da şimdi ben de korkuyorum hani. Sataşan olursa dalarım. Ve açtım. Açtım ama yine dondu tabi. E neden donuyor ya? Bak şu internete bakayım hemen geliyor. Bak şu internete baktım yine geldim. Şimdi bir şey olmaz ve burada ben internete bakırken burası açıldı ama nasıl? Aa tuvalet yapacağız. Abdesthane yapacağız lan. Ha, kadından dur erkeğe girelim biz. Kadınlara girmeyelim. Şimdi şunu alalım. Oh tamam. Ha tuvaletler kuruyoruz tamam. Abdesthane. Şunları kuralım da. Bunlar ne lan? Aa şimdi geliyor. Ha bu ayakta tamam. İçine içine bir şey yapılmayacak. Tamam bitti ya. Şaka. Oğlum kadınlar girmek istemiyor. Neyse. Hemen gidip hemen yapıp çıkmam lazım. Ayıp yani. Arkadaşlar bu arada bakın. Like atıp abone olun. Şey olmazsanız <laughs> şaka yapıyorum arkadaşlar, vurmayacağım. Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Vurmayayım ben size. Ve burada bir de anam yok şey ya. Hemen kaç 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 lan. Ha, tamam. Kaçtım valla. Oha. Abla sen ne yapıyorsun? Şimdi iki yüz oha ama yani iki yüz seksen bir K da yani o kadar çok yani para yani para istiyorlar ya. iki yüz altmış seksen bir daha iki yüz ha. Dur diğer katlara inip ee, aç lan kapıyı. Tamam, diğer katlara inip oradaki paraları alalım. Bu videoda da yani bir arkadaşlar burada coinler geliyor şu an küçük paralar. <coughs> Alalım parayı. iki yüz kırk sekiz oldu. Biri de alalım. Dayı çık önümden. Dayı kafana vururum bir tane. Burada da Ha, geldi para şimdi. iki yüz yetmiş yedi oldu ama. Yetmiyor hala. Oğlum yetmiyor mu? Ha şimdi yetiyor. seksen bin diye hatırlıyorum. iki yüz doksandı. iki yüz seksen bir mi istiyor? Aynen. Ben de iki yüz doksan var. Ve yeni yürüyemez açıyoruz. Hayırlı olsun. Çıkıyorum en üstte. Çıkıyorum ve yine bir yer ve mektup geldi. İyi tamam. Ve buraya da bu daha şimdiden kırk bir bin gelmiş lan. elli geldi, tamam, şunları alalım. Asansörümüzü kuralım. Asansör önemli. Ulan yedi bin lira çiçek alıyoruz. Oha! doksan yedi bin istiyor. Abi sen salak mısın? Ulan, ulan ben şunu alacağım. Şu dükkanı alayım daha iyi lan. Dükkanı alayım daha iyi lan şunu alacağım. Ulan ben alacağımı mağaza alayım daha iyi. Şimdi iki tane güzellik var. Saç bakım açarım ya. Dondurmacı var. Masaj salonu zaten az önce açtık. O zaman bunu açalım yani. Açtık da. Para bitti. Şimdi altmış altı bin oldu. Hatta yetmiş bin oldu. Tamam. Şimdi şunu alalım, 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 alalım. Bütün para yetti ve yetmedi abi. Bitti, sadece buraya kurduk. Nasıl para yok ya? Oyun bazen takıl... Ne oluyor lan? Lan oğlum niye para bitiyor hemen ya? Abi bu olmaz. Abicim daha gelmeyin. Açılmadı bu arada burası. Şimdi gidelim üçe. İşte üçe alalım. üçe bak. Herkes dolu dolu geçiyor. Bir de dörde göstereceğim. Oh. Ya alalım şu kırk dokuz bine. Ay yok. Şimdi ikiye gelelim. Daha çık önümden bak. Atacağım mı A V M'den seni ha? Gelmedi para. Bu niye gelmedi? Ha şimdi gelecek, gelmiyor. Ha şimdi geldi. <laughs> Ne biçim? Oha, ekstradan bir para daha aldım. Şimdi biri daha alalım.
Tamam. Şu an yüz elli dört K paramız var. Herhalde bitiririz yani. Hatta şunu alacağım da ben bunu bitirmek istemiyorum şimdi parayı hepsini. O buna varmış. Bunu alalım. Alalım şunları da aldık. Şu an baya para gitti. Aa biz bunu kurduk ya. Şimdi onu bütün ama hep de kurduklarımız geliyor abi. Farklı farklı şeyler gelsin. Para ne ara bitiyor ya. Oha ya. Oha ben bir de oğlum çok para lazım bize ya. Lan dört dolar eksik lan. Ver şuna bana. Lan yetmiş dört oldu tamam. Ee, alayım şunu da bitsin şurada ya. Ablam bak. Aynı şampuanı sıkma. Abi aynı, aynısını mı sık? Yine aynısını sıktı ya. Döverim oğlum seni. Neyse. Siz de hemen gelin zaten ya. Siz de yani bir bekleyemiyorsunuz. Nerede sabıncı çıktınız siz de ya. Şunu indireyim. Şuna bak ya. Güzel parfüm sıktı. Elimde de ne var? Oğlum niye para gelmiyor? Ver lan parayı ya. Dükkan alabiliyor muyum ben dükkan? Dükkanla oğlum ben hiç lan batacak lan. Battıracağız valla. Şunu alırım valla. <laughs> Allah'ım ya neler yolluyor bile. En azından al, ucuz şeyler oldu böyle dört bin falan. Şunu al, şunu al, şunu al, bir de şunu al. Arkadaşlar ee, bu arada bu katı bunu yapıp hemen bu katı yapıp hemen video bitirelim. Ya hepsini yapalım. Bir iki dükkan kuralım. Buna da bir dükkanda bitmesin. doksan, oha ama doksan bin var ya. Oha ama yüz. Arkadaşlar bu A V M çok para istiyor ya. Oğlum çok para istiyor lan. seksen bin oğlum, seksen bin ben zar zor biriktirdim. yüz on üç K istiyor adam. Akşam da bu A V M çok para istiyor. Oğlum ben niye fiyatları arttırıyorum ya? Ama oğlum ya şimdi biz niye fiyatları arttırıyoruz ki? yüz yirmi altı al. Oğlum ben şunu al. Oğlum ben bunu niye alıyorum ya? Dükkan alayım. Daha iyi.
Şimdi giyim açalım ya. Ama açıyoruz da para yok abi. Para. Sen ne alıyorsun? Ne alıyorsun? Bir tane dükkan var. Bundan mı alıyorsun? Git aşağıdan al. Bak burası bu kadar yapılmadı. yüz on altı. Şunu alayım da vallahi yüz on üç göre sinirleniyorum ya. Üf, aldım aldım ha. Ne işe yaradı şimdi? Allah oğlum sen niye sev sevinmiyor? Sen sevinmiyor musun? Yürü lan buradan o zaman. Az önce gördüm sevinmediğini. Şimdi şunu al, şunu al, şunu da al. Şunu al. Allah. Abi dükkanı bitiremedik. Bak açtık dükkanın içini. Yani açtık. Ama dükkanı açtık ama içini tamamlayamadık. Malzemeni. elli üç K para oldu. Tamam, diğerlerini şu yerleri de yaptıktan sonra bitirelim. Yani bitirelim derken yani şu dükkanı yapalım. Onu. Şimdi bakın para yetiyor mu? Hiçbir şey yetmiyor. Hiçbir şey alamıyorum. otuz K'lı. seksen K'lı inşallah bir şeyler alabilirim. Ulan bir şey aldım lan, o ne? Burada kitaplar falan. Ne? Kitap değil lan bunlar ne? Kıyafet koydum orası. Oha kırk dört bin ne ya? Ha, coinler de coinler de bir şey yaramıyor küçük paralar. doksan beş ooo. Hadi bakalım. Şunu aldığımda para bitiyor ki. Ha bitmedi. Şimdi bitti. Video. Hadi bakalım. Şimdi elli bin lira aldı. Ulan kaç lira istiyor? Ya bitmiyor. elli sekiz K daha istiyor ya. Vallahi bitmiyor. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Ve para biriktirdim şu an. iki yüz bir K param var. Eğer bunlarla dükkanı tamamlayamazsam yuh bana. Ama iki yüz on net oldu. Ama hayvan gibi para gidiyor ki. Ha yetti. Kıyafet nerede geldi? Aha, aha tişört alabiliyoruz. Allah şunu indir. Ne oldu? Abla bir şey... Lan. Oğlum sarı... Oğlum sarı oldu da sarı. Oğlum ben kırmızı versen lan. Ha kırmızı daha iyi. Oğlum kırmızı ver dedim, hemen kırmızı verdi ondan. Vay yani. Oğlum yakıştı mı lan bana? Yakıştı vallahi. Bir de saçları da iyi yapabilsek <laughs> ne alakalı ya. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Ve biraz bekledim ve para iki yüzlerde oldu şu an. Bak kaç para oldu? üç yüz yirmi K liramız oldu. Bence bununla bir dükkan daha kurabiliriz.
Ama yüz K da istemezsin be. Ama dur oğlum, ondan önce şu... Oo, lan yüz otuz beş K, oha yani. Şunlar önemli de. Tamam verelim şunu. İnsanlığın sağlığı için önemli. Uçak konteynerine bile on sekiz bin lira veriyoruz. on sekiz K veriyoruz. Bin değil de. Şurada kuralım da şurayı da bitirelim ya. Ha mis. Ve dükkan da açabiliriz. En azından milletin sağlığı için. Anladın lan şurada bir şey var. on altı K. Oha yani siz de abartıyorsunuz. Akşam abartmıyorlar mı ya? on altı K'ya çiçek mi olur? Evet aldık, bitti. Bir tek sadece şu dükkanları açacağız. Bu kadar da yaptıktan sonra bence videoyu bitirelim diyecektim. Allah'ım bitmiyor yani, vallahi bitmiyor ya. Vallahi arkadaşlar bitmiyor. Bu kat kaç kat lan? Allah bu, bu kaça kadar gidecek? Uzaya kadar çıkacak mı? Şunu alınca ne olacak? Zemin. Neyse dükkan kurabiliriz. Aa video gome ve müzik video seçim. Müziği galiba kurduk biz. Evet müziği kurmuştuk. Video game. Aha. Duvar kurdum ama para bitti abi. Çık lan lan. Çık oğlum ben oturdum. <laughs> Şaka, şaka yapıyorum. Anladım. Oğlum bir tane gözlük alsak. Bak kırmızı yakıştı ha. İşte burada dediğim gibi yorumlara bak, yorumlarınız çok önemli yani. Benim abone ol, video like atıp kanala abone olun ve yorumlarınız da benim için çok önemli. Yani bu video dediğim arkadaşlar, yani tekrar hatırlatıyorum. Bu video ne alacaksınız? Teşekkür. Ben ne alacağım sizce arkadaşlar? Düz mü geçeceğim? Takdir mi alacağım? Teşekkür alacağım. Bunu tahmininizi yorumlara yazın. Kalp yazacağım arkadaşlar. Hepinize kalp atacağım arkadaşlar. Vallahi. Şimdi hatta şu dükkanı kuralım da bence videoyu bitirelim arkadaşlar. Çünkü baya yani uzun sürdü yani. Yani. Bence bitirelim. Aa! Şunlara bak, herkes kıyafet almış. Yani benimki de kırmızı bak, yeşil, mor falan. Ha, mor da almış. Şimdi şu elliyi alalım. Şu altmışı da aldık mı? Bitti mi? Bitmedi. Ulan bir tane şu oyunlar kaldı. Onunla yapıldıktan sonra videoyu bitirelim. Para yetiyor inşallah. Tabii yeter.
Şimdi seksen yedi doksan bin. Ver bakayım yüz on. Evet yetiyor ve dükkanı da tamamlıyoruz. Şu an paramız yüz yirmi üç K. Ve bunlardan buna kırk üç K istiyor ve dükkanı bitirdik. Bitirdik. Oyunlar da geldi ve çok iyi. Abi bir tane bana G T A altı versene. Tabii oğlum ne G T A altısı, G T A altı daha çıkmadı. Şimdi G T A San Andreas versene. Oğlum vermiyor mu? Oğlum bana G T A üç ver. Aha G T A vermiyor. Lan niye vermiyor? Allah belanı ya, vermiyor ya. Arkadaşlar vermedi ya. Neyse akşam videonun sonuna gelelim. İnşallah yani güzel video olmuştur. Eğer bunun devamı için dediğim gibi yine on like atmayı unutmayın ve arkadaşlar yorumlara ben sizce düz mü alacağım, teşekkür mü, takdir mi alacağım, yorumlara yorumları belirtin. Yani cevap, yani belirtin arkadaşlar cevaplarınızı. Ben de kalp bırakacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.